Ya boş yapmayın ya. Üf, Sever niye atacak amına koyayım?
Hayır canım, Pochinki'ye atacak.
Sever ne?
Gel. 250 eurosuna.
Euro diyor amına koyayım ya. Mal mısın oğlum? Senin uçak biletin iki kat amına.
Benim için fark etmiyor.
Yarram ye.
50 euro verebilecek misin Mami?
Veririm ben.
7000 lira.
Ama o verebilecek mi?
Ben vereceğim onun yerine.
O zaman giriyorum abi.
<laughs> Seni beleşçi seni.
Tamam Furkan, sen de benim yerime ver.
Benim öyle bir iddiam yok.
Verirsen 100 euro, 100 euro bana, 150 de Ali abi.
Konu ne? Konu ne?
Konu Pochinki'ye ben atacağım dedim. Atacak dedim Seyfe. O ne dedi lan?
Biri atacak ya.
Sever mi dedi?
O da sever dedi. Hadi bakalım.
Sever ne yapacak amına koyayım?
Sever niye?
Hadi bakayım.
O seyfi sike atmaz.
O gitti ortasını söyledi. Gitti haritanın ortasını söyledi. Ben de öbür ucunu söyledim.
Ben haritanın ortası diye bir şey mi dedim? Pochinki dedim ben.
Tamam oğlum, ben de diyorum ki Pochinki de haritanın ortasından zaten.
Evet, evet. Berkan şimdi döneklik yapma kardeş.
Ya bu böyle böyle.
Döneklik yapmıyorum ki amına koyayım. Sever niye atacak?
Dün de öyle yaptı ha, fark ettin değil mi?
Sever niye atacak?
PUBG, PUBG çıktı çekilişte.
Dönek Berkan, dönek Berkan.
Sever niye atacak? İstediğinizi deyin.
Orospu piç.
Hadi acil şekilde lootlanıp çıkalım böyle.
Acil derken? Nasıl ya? Ben nasıl silah bulamadım ha.
M4 oranla. İstiyor musun?
Koca şeyde silah berlik çıktı. Bir de yanına Mini 14 tatlışi koyalım. Oo.
Ya niye bu kadar uzattı ya?
He?
Of.
Evet.
Sen video izledin mi?
Aga.
<laughs>
Evet.
Buradan tekneyi alıp gidiyoruz.
Niye güldün ki?
Sen şu piç Berkan yüzünden.
Ne olmuş?
Benim videomun da aynısını yaptı.
Rahatsız olan gitsin amına koyayım.
Lan sen videoda mısın?
Evet.
Dövmek yok lan. Gerisi de. Tamam lan. Amcamın götünü bok etmeyin.
Uf.
Amcamı ayrı sizi ayrı.
Bir üç level kaskım eksik.
Ben ne?
Hala bir üç level kask bulursan söyle.
Tamam. Burada.
Titus Sucusi.
Ben. Alacağım mı çanta yoksa geleyim mi?
Bu evin tam girişinde. Kapıyı açtığında gör.
Al o zaman çantayı da getirsin.
Orospu fahişe.
Turuncu KNT buldum. Oğlum bu eve giren susturucu KNT nasıl göremez ya?
Ali.
He.
Sen göremedik anca.
Belki kendisine lazım değildir.
Sen benim girdiğime gidiyorsun oğlum. O benim girdiğime değil ki. Ben farkında.
Bak bak. Bir şey diyeceğim. Bu turuncu siyahlı çanta kimin?
Benim değil.
Benim girdiğim ne?
Ne diyorsun Ali abi ya, Allah rızası için ya.
Benim değil diyen ve turuncu silahlı çantayla gezen Mami.
Ya Berkan sen niye milletin evine giriyorsun?
Geri zekalıya bak.
<laughs>
Bırakmışsın KNT susturucu. Niye giriyorsun?
Kodumun dilencisi seni.
TT uzatılmış hızlı çekim isteyen var mı?
Yepyeni evler varken gidiyor.
Ya oğlum bana bu şu anda loot lazım değil ki.
Bırakmış.
Bir KNT uzatılmış. Aa burada namlucu freni var. Biri daha buraya girmiş ama hiç.
Ali.
Mal.
Launcher bana da lazım.
Tuvalet muvalet.
Söyledim ya ben. Öküz.
Evet, adam infosunu verdi Berkancığım.
Bende var zaten. Bende var. Yelek şüme vurdun ha.
Yelek yelek 2 almıştım ben.
Oğlum niye yapıyorsunuz lan?
Yelek şüme vurdu amına koyayım.
Ya da onun adamın da yelek birine vurdun.
<laughs>
Bana ne? Sendeki yelek şü de patlatalım mı?
Bak oyna amına korum seni burada şimdi.
Oğlum Ali nerede? Adam gitmiş bile.
Ya
Ya
Oğlum haritaya bakıyordum
siktir
in aşağı in
ya.
git ya. Ali abi beni al ya Ali abi.
in aşağı in.
Ali abi beni al ya.
Az <laughs> Berkan koş.
O aptalın arabasına binmem ya. Önündeki taşa vuruyor amına koyayım ya. Kör gözünü siktiğim ya.
Kamayı.
Ali abi.
Sıçarım belanı seni lan. İndir lan beni. İndir.
Lan oğlum inmiyor muydun sen?
Devam ki.
Deli amına. Mermi bol herhalde.
Berkan.
Efendim?
Motoru alacağım.
Tamam.
Driftçiye bak ya. Senin baban da mı Vin Diesel'di be? O da keldi bu arada.
Tabii oğlum. Brezilya ne için gidiyor?
<laughs> Hızlı ve Öfkeli 11 çekimleri için. <laughs>
Toretto'nun ülkesine gidiyor.
Evet, kancamı izliyoruz. John Wick. Muhteşem savaşçı. Geçimini kelle avcılığından kazanıyor.
Kel avcılığından sandım.
Lan dur, şurada bir çekim yapıyoruz ya. Kancamı çekiyorum ya.
Mal Berkan da arkada.
Var mı?
Kum kalmadı ya.
Bence indim ben. Burada adam olabilir abi. Çatışma. Burada. Ya sen de mi düştün Mami?
Ben buraya gelirken düştüm. Yardım mı?
Ya oğlum.
Ama onlar ileri gidiyor.
Tamam, burası bizde o zaman.
Yerimizde gelelim.
Her zamanki yerime iniyorum. Mami takipten çık başka yere git.
Beyinsiz ya bu çocuk.
Yavşak kancam da benim yüzümden.
Aptalsın sen de.
Ben de onun yüzünden.
Aman.
Senin yerin derken? Ha?
O maviye.
Hele bir in buraya da. Burası kimin göstereyim sana.
Allah Allah. Hele bak sen şuna.
Dur bir dakika. Nerede bu?
Bombayı kafasına yemek istiyor hırt.
İyi yanmalar kanca. Ne diyorsun lan?
Sana ne lan?
Molotof geliyormuş kafama.
Korkma Mami. Biz sana askeri destek sağlayacağız.
Amerika.
<laughs> 3 tane mi?
Ukrayna'yı desteklerken.
Yo Slovenski. <laughs> 3 tane asker desteği yapıyor ya. Berkan'dan gelen destek.
Üç mü yeriz?
Abi harbi dalga geçer 3 tane asker yollamak nedir ya?
Kim üç tane asker yollamış oğlum?
Sen.
Slovenski mi neydi?
Ben niye öyle bir şey görmedim? Haberleri takip ediyorum.
Ney?
Yalan atıyor burası ya.
Slovenski. Git araçla gerizekalı.
Slovenski ne ya?
Slovenski.
Slovakya'da bayağı amına koyayım da bir şeye yarasın.
Slovakya mı?
Öyle zaten.
Ben öyle bir şey duymadım amına koyayım.
Slovenski.
Lan git araştır.
Bak ben de duymadım da şimdi Mami ben demesine şey yaptım.
Sabahtan her gün haberlere bakıyorum. Mal mısın sen? Neyini araştıracağım?
İddiasına giriyor musun?
Al işte. Kumarbaz piç kurusu ya. Cehennemde yanacak ya.
Beyler ben gidiyorum ya. Ölüm fermanım imzalandı az önce. <laughs>
Dur sesini açacağım şimdi az sonra dur bak.
Allah belanı.
Dur.
<laughs> Ya kapıyı üstüme kapattım ya.
Manyak amına koyayım.
Ama var ya çok sağlam nişancıyım ha. <laughs> Hey.
Abi nerede kanca?
Üstte merdivende.
Tabii bandaj daha var mı? Beşli daha. Onu da alayım abi.
Buyur abi. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun manyak herif? <laughs> Bunun besicisi.
Haydi beyler gidelim.
Araba nerede? Köfteci
Şunu yok ya.
Bizim takım var ya komple şizofren ya. Atlayın hadi gidiyoruz. İn aşağı lan.
Hadi
Benim arabam bu.
yolla bir taksi yolla. Nı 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 nı.
Şşş. La. Kimlik var lan. Ora korek kere kimlik var hadi.
Siktir git la. <laughs>
Tekeri patlatacaktım da.
Ula harbi tam da şivesini yaptın ya. Elinde de AK var ya.
Aa ileride araba var lan. Defol git geri zekalı. Senin arabana mı kaldık?
O arabaya gidiyormuş.
Patlatırım ki seni.
Oha köfteciye bak amına.
Yönünü değiştir yoksa öldürürüm.
Adam öyle amına koyayım. Ne der? Savaşmayın amına koyayım ya. Seyfe gidelim hadi ya. Das iç savaş çıktı amına, ben gidiyorum.
Çıkar aga.
Kanca ona namluyu tut. Binerse indir amına koyayım. Hiç şey yapma.
<laughs> Nasıl bir şey? Rusya Ukrayna'yı tehdit ediyor. NATO'ya girerse vururuz.
Bana bir tane mermi gelse herkes vururum burada.
Neyse beyler, kolay gelsin size.
Yavaş vurursun.
Bir arabayı mı alıyorsun? Arabayı alma dedim sana değil mi? He? Ya oğlum arabamın tekerini niye patlattınız abi?
Berkan bas, başka araba bulalım.
Başka araba mı bulalım?
Aynen.
Beni de alın lan.
Araba bulup geliyoruz.
Arabayı bırakmışsınız zaten.
Hadi abi geldi hadi. Gaz geldi.
3 tane boostum var ha. Sadece 3 tane boostum var. Yürü artık.
Yallah.
O enerji içeceğimi kullandırmak zorunda kalmayayım Ali abi. O şekilde sür lütfen.
Ne bakıyorsun lan?
Mami senin kaskın yok lan. Kaskın ne mı? Kaskın yok lan Mami. Bunda bir level kask var amına kodum fakire. Teşekkür ederim Ali abi bana buz kullandırdığın için. Bir sonraki seyfe gitmemiz lazım.
Lan amına koyayım. Nereye gidiyor ya bu seyir?
Bir şey yap. En sağdan mı girsek acaba? Buradan uçak geçti ya. En sağdan boş mudur?
Buradan.
Aynen. O taraflardan en sağdan böyle. Water'ın arkalarından böyle. Gidebilir miyiz? Boş mudur yani?
Benzinimiz daha full gibi.
Çünkü yani
<laughs>
Yallah. Bir taksi yallah.
Lan beyler bu şizofren bana sinirli sinirli bakıp duruyor lan. Arkada bıraktınız beni bununla.
bana ne?
Öne gel kardeşim, araba sürmeyi öğreteyim.
<laughs>
Hoşuna mı gitti lan? Ananı s**.
Lan önüne bak gerizekalı.
Ya Ali abi iyi ki var ya, iyi ki enerji içeceği kullandırtma dedim ha. Buradan kim gittiyse bütün lastikleri patlatmış yavşak herifler.
Aa motor bedava.
Bura dolu olabilir. Bura dolu olabilir.
Bence duralım kanca.
Tepe evlerini alacağız.
Açıktayız amına. Nerede o ya?
Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Lan bu adam soyunmaya başladı beyler.
Boş gibi Ali abi sağdaki evler. Dolu Ali abi dolu.
Boş gibi mi?
Dolu dolu dolu. Insert'üm dolu. Adam karla bakıyor.
Bu adamlar önde savaşıyor kardeşim. <laughs>
Bak sıkıyor. Orası dolu bu arada.
Seyfe çek bizi, seyfe çek.
Bu neydi amına koyayım?
O kime sıktı?
Bize sıktı. Aşağıdaki evleri alak.
Nerede abi?
O kime sıktığının farkında mı?
Nerede abi?
Şurada şurada amına. Aa dışarıda. Aa bizi görmüş.
Vuruyoruz mu? Ananı.
Kafa mı atıyorsun lan? Nereye gidiyor lan?
Abi nasıl kim nereden gördü beni ya?
Nasıl kimler gördü beni ya?
İkisi de HS geldi ya.
Ne taraf tam olarak? Ev mi?
Aşağıdaki evler kanca ya.
Hangar mı?
Evler mi? Bir smoke atıyor oğlum. Kim o?
Şura şura.
Uğraşıyorlar oraya.
Nakladım onu ben sen sıkanı. Kilimi çaldı orospu çocukları ya.
Dur. Kaskın gitmiş kanca.
Ayak kaskını gitti ya.
Mami infosu var mı?
Adam iki tane sıktı.
Şu an duymuyorum. Ama bizim evdeler.
Yine ikisi de HS geldi kanka.
Aşağı oynayamaz mısın?
Kanca 556 var mı hiç?
Onlar tepeye sıkıyor.
He ben 556.
Sen 270 762 mi kullanıyorsun? 556'sı olan var mı beyler?
Şu tepe dola. Ne?
Altta sis var kanca, 10 10. Nereden vuruyor abi? Oğlum mamilerin oradan niye bize vuruyorlar ya?
Buradan vuruyorlar.
Lan nerede bu?
Tepede de adam var.
Çekil, uçak gelmiş, uçak gelmiş kaç. Uçak gelmiş kaç.
Ne uçak gelmesi, indik lootlanıyoruz ya, uçak diyor ya.
Of.
Kancam hoş geldin kancam benim.
Eyvallah, söveyim mi sana şimdi ben?
Gel. Neden kancam benim?
Benim arkamdan konuşun.
Aa hiç öyle bir şey olur mu ya?
Sola atlayanlar var. Bir de en sağımızda.
Beyler çatısızları alalım. Burası bizim bölge. Kimse buraya gelemez, anlaşıldı mı?
Ya.
Var mı?
Lan silah yok mu la?
Ananı sikip aşağı düştüm. Ananı sikip aşağı düştüm. Ananı sikip ölüyordum.
Adam arabayı çekti.
Oo. 12K.
Köprü boş mu?
Değil.
Köprü boş.
Biri dolu diyor, biri değil diyor amına.
Sol tarafı görüyor musun kanka? Neredeler?
Ne adam burada?
Şu anda görünürde yok kanca.
Çatışma çıktı.
Canımızı fullememiz lazım.
Önümüzde onların arabası var mı?
Ben buz basıyorum.
Peşimize girdiler. Peşimizde.
Bize doğru gelebilirsiniz. Bize doğru getirin adamları hatta. Kanca taramaya hazır mısın?
Onu yapma Mami.
Bize doğru getirin adamları eğer kovalıyorlarsa.
Yoldan gidiyorlar. Aa bak şurada solda. 160 tarafından gidiyorlar.
Takip etmiyorlar ya, ben giderim.
Tamam.
Seyfe girecekler ama önümüzü kesmeye doğru gidiyorlar herhalde.
Bak burada motor var. Motor alın isterseniz. Üçlü.
Üçlüymüş, boş ver.
Motor tehlikeli bir haritada.
Aa sağımızdalar kanka.
Araba sağımızda gidiyor.
Dur zaman.
Allah belanı. <laughs> Allah belanı.
Ne oldu oğlum size?
<laughs>
Bunlar ikisi öldü ama.
Ya anlamı.
Ne oldu?
Adamların direkt içine girdik ya.
Nasıl yani?
Adam direkt HS koydu lan bana.
Duran başka takıma mı öldünüz?
He, iki takım var orada.
Aa.
Onunu sikeyim. 3 kişiler.
Burayı çektiler. Düştü bir.
Nerede?
Öldürüyorum. Direkt eşlet attım onu.
Bu çocuğunu ben gördüm, o bana vurdu.
Uzak mı?
Şurada. Şoförün gene geliyor. Adam mı?
Hangisi?
Değilmiş. Tamam değilmiş değilmiş. Tamam gidiyoruz.
Var var, adam var adam. Adam var.
Nerede?
Dur. Öldü. Buz çekmem lazım bana. Ya başka temizlik.
Nereden attı o? M4'lüyü mü düşürdün?
Ya ağacına sıçayım ya. Buraya smoke atarsan safe'teyim. Helal gel. Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Lan smoke atmasaydın.
Siktir et, sağ sol belli olmaz. O çocuk direkt öldü.
Onun için dedim ya, smoke niye atıyorum?
Düşürdüm. Nakladım bir tanesini Mami. Düşme. O arabanın oradakinden bir tanesini nakladım.
Tamam. Sol kaldı iki tane.
Bomba atıyor biri. Öldü benim.
Ölme.
Sol evler var. Aa siktir, safe kapanıyor Mami. Son safe bu.
Almadan gelme.
Önümüz kaldı Berkan. Düştü bir. Canaz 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 canaz. Ağacı arkasında. Canı çok az, canı çok az. Can basıyor Berkan, can basıyor, can basıyor. Basmıyor.
Kalk vur, kalk vur, kalk vur.
Canı çok az ama. Can daha da çok azaldı, daha da çok azaldı.
Yapma onu, yapma. Yapma onu.
Be.
Canım yok oğlum.
Güzel bir savaştı ya, güzel bir savaştı. Elinize sağlık.
5 kill var onda.